Selam Freddy. <laughs> Ay, ay Bonnie, ne haber? İyiyim de sen güvenliği gördün mü? Herhalde kostümünü giyiyor yine. <laughs> Yani bulamadın onu. Aynen öyle. Bulsak iyi olur da öldüreceğiz onu. Her neyse. Sadece Freddy maskesi takıyor olması sorun. Yani sıkıntı değil bende. Ben Freddy'yim zaten bilirsin işte. Neden başka yerlere bakmıyorsun? Güvenlik. Senin o kıçını tekmelemeye geliyorum. Ananı sikeyim senin. Aa, bir saniye, güvenliği mi gördün? Evet, güvenlik burada ya. Hello. Yo, bu bir Freddy. Hayır. Sadece Freddy maskesini takıyor. Yani senin tanımını engelliyor. Aa, lanet olsun. Aa, Freddy ise neden gözümü ışık tutuyor lan, anlasana işte. Belli ki onu korkutuyorsun. Korkutuyor muyum? Senin gözlerini oyacağım. Foxy, sakin ol. Hayır, sadece bunun Freddy olmamasını Puppet'la ben görüyorum. Balon Boy, bana destek çıkar mısın? Sana ne lan, seni hiç alakadar etmez. Sadece Freddy olup olmamasından önemli değil ama o bataryaları sokacağım. Bir daha güvenlik olmadığını söylersen senin beynini uçururum. Sadece oyuncak. Freddy nerede lan? Söylesenize. Bir odada iki tane Freddy aynı anda olamaz, öyle değil mi? Freddy! Yay. İşte. Baksana, iki tane Freddy var. Havalı. Bonnie, senin beynini sıkacağım. Bir saniye. Ne oluyor lan burada? Güvenliği arıyoruz. La güvenlik bu. Yani Freddy olduğunu ben neden şu oynuyor. Aa, lanet olsun. Freddy sensin. Nereye gidiyorsun lan sen? Sana ne? Yani ne kafa karıştırıcı, tamam. Bonnie, dinle beni. Bir dakika, saat kaç? Selam çocuklar. Hey Mangle, saat kaç? He, 5:59. 5:59 mu? İşte bakın, güvenlik bu. Güvenlik mi? Güvenlik mi? Bataryalar. Hayır hayır, ben Freddy'yim, ben Freddy'yim. Aa!